Mutfağa girip saatlerce hamur açmadan çok kolay bir şekilde milföy hamuruyla boşnak mantısı hazırlıyoruz bugün. Yapımı çok kolay, tadı da gerçeğini aratmıyor gerçekten. Hadi başlayalım. Milföy hamurunu eşit parçalar halinde kesiyoruz. İç harcı için kıyma, rendelenmiş soğan, tuz, karabiber ve toz biberi güzelce karıştırıyoruz. Hamurun içerisine iç harcımızı koyup elimizle yuvarlak şekiller veriyoruz. Fırın kabına dizip üzerine bir yumurta sarısını güzelce gezdiriyoruz. Sonrasında önceden ısıtılmış fırınımızda güzelce pişmeye bırakıyoruz. O sırada üzeri için harika bir sarımsaklı yoğurt hazırlıyoruz. Sarımsaklı yoğurdun üzerine de tereyağında yakılmış toz biber yapacağız. Fırından çıkan mantılarımızın üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu, üzerine de tereyağında yakılmış toz biberimizi ekliyoruz. Ve işte sonuç mükemmel. Tadı gerçeğini aratmıyor asla ve enfes bir kokusu var. Anneannem bu tarifi çok güzel yapardı. Onunki kadar güzel olmasa da ama tadı birbirine çok yakın oldu. Hamur açmak yok, uğraşmak yok. Tadı da gerçekten mükemmel. Mutlaka.